Merhaba çocuklar. Bugün Prenses Serra ile mor renk abur cubur alma günü yapıyoruz. Biz markete geldik. Araba alalım hadi kızım gel.
Bakacağım.
Sen sürebilecek misin?
Evet.
Hadi bakalım. Çarpmadan gidelim. Ne alacağız? Mor renk.
Yani.
Bakalım buralarda.
Mo.
Mor renk. Gel kızım. Oralar abur cubur yer değil. Hadi gel. Arabayı ben taşıyayım.
Mo.
Evet, geldik.
Mo.
Evet, bir tane lupo bulduk. Paketi mor tabii ki. Alıyoruz.
Mo. Aba mo. Aba mo.
Evet, bir tane de Grax.
Aa, kutu.
Evet. Bir de böyle. Başka?
Mo.
Bir de böyle bir mor.
Şimo. Şimo. Mo. Mo. Anne. Ne? Mo.
Bunu mu diyorsun kızım?
Evet.
Bir de böyle bir mor. Başka?
Hep mo hep mo.
Bir de bundan bonibon.
Anne.
Babamız ıslak mendil almış.
Hadi, hadi.
Yeter değil mi kızım bu kadar abur cubur? Tabi bunu tek seferde yenilmeyecek.
Hayır.
Çünkü abisiyle ablası var.
Baksana.
Bu, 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 bu da mor, mor.
Burada mor. Böyle bir mor var.
<laughs>
Güzel mi?
Evet. Mor.
Buna bir bakalım mı? Neymiş kızım bu? Şekerli mini çanta. Bunu da aldık.
Niye buradan? Buradan.
Bakalım. Başka.
Ayşe de baba.
Bundan aldık kızım. Orada aldık.
Yani
Aldık mı anneciğim? Bak burada aldık. Bu ikisi aynı değil mi? Aynı.
uyanca ne ayım?
Ne alacaksın? Bakalım.
Bu benim olmaz.
Pembe. Olmaz. Bu ne renk?
Siyah.
Evet, o da olmaz değil mi kızım?
Anne, anne.
Ne kızım? Şunu mu diyorsun?
Evet.
Kocaman bir kek.
Evet. Yapıyor ben.
Onun büyüğünü almıştı. Mor renk ben yok zannediyordum. Bayağı da varmış aslında değil mi kızım?
Evet. Var.
Evet var. Mor renk bayağı var.
Evet, evet.
Başka sakızlara bakalım mı? Mor renk var mı? Sakız. <laughs> Evet.
Mo. Mo.
Evet. Bu kadar yeterli değil mi artık?
Ayın.
Bence yeter.
Yedi, yedi, ayın. Yedi.
Dur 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 dur.
Yedi. Mo. Mo çek böyle. Mo anne.
Mor içecek.
Aa.
Hangisi kızım?
Bu. Zaten.
Onlar kahve kızım.
Ben de şu.
İçecek misin ondan?
Evet.
Meyve suyu bulalım. Kahve olmaz.
Bunu verdim bu.
Mor içecek yok.
Yok. Bunu
Hangisinden istiyorsun? Bir tane de böyle alalım. Olur mu?
Evet.
Bunu mu istiyorsun? Bunu mu?
Evet. Ma.
Mor değil ama olsun.
Ama ama
Evet, o mor.
ama ama var. Ama ama ben bu istiyorum.
O mor değil kızım. Bak şuradaki mor. Evet, o mor. Bakayım. Hayır, acı değil o.
Bu da mor.
Onların hepsi mor.
Anne mor var. Mor var.
Başka mor olan bir şey yok.
Evet.
Biz kasaya gidiyoruz. Çıkışta görüşürüz. Görüşürüz. Evet, biz marketten çıktık. Aldıklarımızı arabamıza koyduk. Şimdi nereye gidiyoruz kızım? Parka gidiyoruz. Tabii ki kızım aldığımız çikolatayı hemen aldı. Bunu yiyecekmiş parkta, değil mi kızım? Hadi gidiyoruz şimdi parka. Bu parkı seviyor musun Serra?
Evet. Evet. Ama
Parka birazcık yürüyeceğiz. Parkta buluşalım. Dikkatli ol kızım. Biz parka geldik şimdi.
ne açacağım?
Burası çok küçük bir park. Değil mi kızım?
O, o anne.
Ver anneciğim. İstersen oyna, ondan sonra ye.
Anne bu.
Salıngaçlar da çok yüksekmiş. Değil mi kızım?
Anne bilmiyorum.
Nasıl bineceğiz?
Ben bilmiyorum.
Dur ben bindireyim seni. Şimdi bindirdim. Bayağı yüksek değil mi salıngaçlar?
Ben sana.
Sallıyor. <laughs> Evet, sen sallanabiliyorsun değil mi kızım kendini artık? Şimdi sallanabiliyorsun.
Baba da.
Çocuklar, siz de parka gitmek istiyor musunuz?
Baba.
Benim kızım günde bir kere, tabii hava güzel olursa, mutlaka parka gider.
Bayağı da bugün güzel bir hava var. Göz, gözüne güneş geliyor değil mi kızım? Şapkanı da almadık. Şapkanı alsaydık keşke. Bayağı da sıcak hava.
Ben
İnecek misin?
Hayır.
İnmeyecek misin? Kendisi de sallanabiliyor artık. Parkı şöyle göstereyim. Bayağı küçük bir park. Serra, hızlı sallayayım mı?
Evet. Ben ben gidiyorum.
Birazcık da kayar mısın?
Evet. Bilmiyorum.
Tamam o zaman dur indireyim. İnebilirsin herhalde. Tutun bana.
Ve iyi.
Hadi dikkatli merdivenlerden çık.
Ama
Hangisinden kayacaksın? Sarıdan mı yeşilden mi? Hadi kay. Evet büyük o. Hadi kay, ben tutacağım seni kızım. Hadi kay. Hadi gel. Hadi gel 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 gel. Hadi gel. Kayıyoruz. Evet. Artık videomuzu sonlandırıyoruz kızım. Hadi gel. Hadi gel Serra. Hadi bitiriyoruz videoyu. Tamam, ona da bindireyim seni. Hadi videoyu bitirelim. Kalp atmayı, kanalımıza abone olmayı. Kalp atın de kızım. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Ne?
<laughs> Hadi buraya el salla. Bay bay, görüşürüz. Görüşürüz çocuklar.